You're the king, you're the one, you're the best, Marsupilami. In the jungle, there's no rest, Marsupilami. Up and down, all around, Marsupilami. Now come and dance with me. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba.
Aa, çok solgun görünüyorsun.
Evet, öfkeliyim. Bu adiler, bu alçaklar, bu reziller karanlıktan faydalanıp ambarlarımıza girmişler. Olacak şey değil. Bütün mallarımız çalınmış. Olamaz. Ah, ne kötü bir durum. Neden, neden? Ömür verdiğin emek bir gecede kayboldu. Ne kötü bir durum. <laughs> Oh, efendim. Peki şimdi ne yapacağız?
Kendini böyle yıkma. Beraber çok zorluğun üstesinden geldik.
Oh, evet efendim.
Hayır Marsu, bu sadece oyun. Bir oyunu canlandırıyorlar.
Güzel oyundu ama biraz daha vurgulu yapmalıydın. Daha ustaca oynamalısın.
<clears throat> Hırsızlar ambarımıza girmiş. Bütün mallarımız çalınmış. Olamaz. Ne kötü bir durum. Bir ömür verdiğin emek bir gecede kayboldu. Ne kadar kötü. Neden, neden? Oh efendim. Peki şimdi ne yapacağız? Bu nasıldı? İyiydi değil mi? Ha?
Evet, daha iyiydi.
<laughs> Tamam.
Anladın mı? <laughs> Peki, hadi biraz eğlenelim. <laughs>
Oh, oh, oh.
Bizi duyacaklar.
Tamam, çok iyi. George, senin sıran geldiği zaman konuşmaya başla. Fred, sen sahne arkasında dur ama girmeye hazır ol. Hadi.
1000 altın. Bana olan borcun hala 1000 altın.
Evet ama biliyorsunuz Bay Gorgonzola. Ailem bir felaket yaşadı. Biri her şeyimizi çalıp gitti. Borcumu şimdi ödeyemem.
Ha? Tamam, buldum.
Size yalvarıyorum. Bir fırsat daha verin.
Bahanelerin beni ilgilendirmez. Altınlarımı istiyorum ve bu son. Bunları ödeyemezsen hı? Oo.
<laughs> Tamam, bugünlük bu kadar yeter.
<laughs> Annemle babam üniversitedeki tiyatro dersinde tanışmış. O zamandan beri aynı oyunlarda oynuyorlar.
Merhaba Leo.
Merhaba Bay Atanalovich. Marsu, Bay Atanalovich tiyatronun müdürü. Ve annemin gösterisindeki müzikleri hazırlıyor.
Evet, bu da bizim meşhur Marsupilami olmalı.
Bay Atanalovich, sizin müzikal nasıl gidiyor?
Oh, Ne yazık ki müzikal olmayacak Leo.
Öyle mi?
Üzülerek söylüyorum ki operamın reklamı için hiç param yok. Olan bütün parayı da tiyatronun tamiratına harcamam gerekiyor. Ama hiç seyirci gelmiyor. Belediye başkanı tiyatroyu yıkmak için gün sayıyor.
Bir şeyler yapmalıyız.
Aa, evet ama sevgili tiyatrom için hiç umut yok.
Bir şeyler yapmalıyız. Ha, buldum, bir fikrim var. Marsupilamileri kullanarak harika bir oyun hazırlayabiliriz. Çok seyirci gelirse para kazanıp tiyatroyu onarır, başkanın fikrini değiştiririz. Tiyatroyu kurtarabiliriz.
Olacağını sanmam Amanda. Marsupilami'lere ne yapacaklarını anlatamazsın.
Aman Allah'ım, bunu deneyeceğim.
İmkansız, bir sürü şey ezberlemem gerekecek.
Eğer bir şeyler yapmazsak tiyatro kapanacak. Fikriniz nedir?
Pekala, tamam. Ya yıldız adaylarını nasıl ikna etmeyi düşünüyorsun?
Tamam. Onlara şöyle anlatabilirim. Bu çok önemli Marsu. Anatol'a yardım edebilmemiz için sizin oyunda yer almanız gerek.
Oo.
Gördün mü Amanda? Yıldız gibi davranmaya başladı bile.
Evet, hiç yanımdan ayırmam.
Bi, bi.
Tamam, sen burada duracaksın. George ve Fred sizler burada. Didi sen de George David'i bastonuyla tehdit ederken araya gireceksin bu şekilde.
Ha?
Sakın unutma.
Hey, hey, dur.
Bunu yapabilirim.
Marsupilami'lere gelince... Aa!
<laughs>
Ay, yandık.
Harikaydın Marsu. Ama senin konuşma sıran gelmemişti.
Ve dahası bu sadık dostlarımız cesaretlerini ispatlamışlardır. Korsanların saldırısında.
<laughs> Sizin için bazı şeylerim var.
Hı?
Bu da ne böyle?
Ha? Oh, ne harika bir başlangıç ama. Al sana! Seni aşağılık hırsız! İşlediğin suçların cezasını çekeceksin.
Seni değersiz terzi, kılıcımı kanınla yıkayacağım.
Kaçarım, atlarım, hedef alır, kılıcımı saplarım.
Ha! He! Hey!
Seni gidi kara maskeli aşağılık hırsız.
Ah! Ha!
<laughs> Al sana. Bunu da
Ah! Ah! Ah!
adalet yerini buldu.
Ölüyorum. Ah!
David de Nemanes'le başa çıkamayacağını anlamışsındır umarım. <laughs>
<laughs>
Hı? Ne oldu? Bu çok saçma. Marsupilamiler bütün oyunu mahvediyor.
Hayır, bence tam da oyunu anlamaya başlamışlar.
Hı?
<laughs>
Herkese merhaba. Her şey yolunda mı?
Evet, iyi gidiyoruz. Hem de nasıl.
Zamanımız azalıyor ama güven bize, hazır olacağız.
Size küçük bir sürprizim var. Hı?
Aa. Hı?
Nasıl buldunuz?
Vay canına, okulda herkes beni tanıyacak.
Evet, çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel olmuş. Evet ama ben zor seçiliyorum. Tamamını Marsu kaplamış.
Hı hı. Evet ama amaç da bu zaten David.
Hayır, bu oyunun kahramanı benim ama öyle değil mi?
Mükemmel olmuş Anatol.
Bunu şehrin her tarafına asacağız.
İşte bu da sonuncusu. Bir tiyatroda oynamak çok güzel. Çok eğleniyorum. Umarım bir sürü izleyici gelir. Ay, yapma Marsu. <laughs>
Uzun zamandır tek bir marsupilami bile avlayamadım. Hı? Bu da neymiş? Görelim bakalım nasıl oluyormuş.
Haberlerim var.
Rahatla lütfen. Çok güzel olacak.
Bir sürü seyirci gelmiş, bütün biletler satılmış, gazeteciler gelmiş, başkan bile burada. Eşiyle beraber gelmiş, özel locadalar.
Evet.
Evet, her şeyin mükemmel olacağını biliyordum. Herkes marsupilamileri görmek ister. Onlara istediklerini vereceğiz ve tiyatroyu kurtaracağız.
Evet. Asla unutamayacakları bir oyun olacak.
Tiyatronun gücüyle 17. yüzyıl Sevil'ine gidiyoruz.
Uyu bebeğim, uyu bebeğim. Zoya, bugün uyumayacak mısın?
Oh.
Dostum, çok solgun görünüyorsun.
Ah. Evet, öfkeliyim. Bu adiler, bu alçaklar, bu reziller, hırsızlar karanlıktan faydalanıp ambarımıza girmişler. Karanlıktan faydalanmışlar. Karanlıktan faydalanmışlar. Aa, olamaz. Bütün mallarımız çalınmış. Ne kötü bir durum. Bir ömür verilen emek bir gecede kayboldu. Büyük bir talihsizlik. Oh, oh, neden? <laughs> Efendim şimdi ne yapacağız?
Böyle yıkma kendini. Çok zorluğun üstesinden geldik beraber.
Oh. <laughs>
Hadi bizim sıramız yaklaşıyor.
Ya Newman'e sonunda seni buldum.
Ha. Aa, Bay Gorgonzola.
1000 altın, bana olan borcun hala 1000 altın.
Evet ama... Şşş, ailem bir felaket yaşadı. Biri her şeyimizi çalıp gitti. Üzgünüm, borcumu hemen ödeyemeyeceğim. Size yalvarırım, bir fırsat daha verin.
Bahanelerin beni ilgilendirmez. Altınlarımı istiyorum ve bu son fırsatın.
Ne?
Ya da bana olan borçlarına karşılık olarak dükkanını verirsin. Seçim senin.
Oradaki indir o bastonu yere. İnsanları böyle tehdit etmen çok kaba.
Çok güzel, çok güzel. Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Evet, bir beyefendiyle konuşmadığım kesin. Bendeniz Kaptan Oliveira. Amerika'dan kuzenim Leo ve iyi dostu olan 5 marsupilami ile geri döndüm.
Peki Kaptan Oliveira, o zaman koru kendini.
Hı?
Hobi hobi.
Hı?
Hı.
Hobi. Bibi hoba.
Ya, öyleyse koru kendini o zaman. Oo. Oo.
Hadi.
Oo. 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 Ya dur maske, şimdi gidiyoruz ama yakında bizi yine görecekler. O zamana kadar bekle ve sen Newman'e sakın unutma. Ya altınlarımı alacağım ya da dükkanını.
<laughs>
Evet, işte sana bir marsupilami. Çok güzel, eğlenmene devam et. Sonunda hiç beklemediğin bir anda seni kapacağım. <laughs>
New Manez'i canlı istiyorum. Onu istiyorum. Sonunda dükkanı benim olacak.
Bu o. Antonio'nun dediğine göre ganimetlerini buraya saklıyorlar.
<laughs> Bu dükkan beni Sevil'in en zengin adamı yapacak. Çaldığımız kumaşları da sonra orada satacağız. Tabii ki o malları kendi dükkanımıza satıyor olacağız.
Ha?
<laughs>
Demek ki hırsız da hain de hepsi bu adammış.
<laughs>
Affedersiniz bayım. Yardım edebilir miyim?
Sanırım kayboldum. 43 numaralı koltuğu arıyordum. Bulamadım işte.
Oo, bu taraftan lütfen. İkinci katta.
Aa, tabii teşekkür ederim. Ah, 43 numaralı koltuk.
Ama hiç delilim yok. Benim gibi basit bir terzinin güçlü Gorgonzola hakkında söyleyeceklerini yargıç önemsemez bile.
O dans etmek istiyor. Dans etmek için buraya gelmeyi kabul etmiş.
Eğer yargıç seni dinlemezse sen de kılıcını konuştur.
Söz veriyorum, sonra dans edeceksin.
Aa,
Peki Gorgonzola ve adamı kara maskeyi nasıl yeneceğim söyler misin?
Bunu merak etme. Ben sana birkaç özel hamle göstereceğim. İşte böyle. Hepsi bu kadar.
Sen hiç ara vermez misin be adam?
Evet, harika. Şimdi de sıra eskiden yaptığım bir harekete geldi. Hey.
Ha?
Ben tuvaleti arıyordum da buldum işte, buldum. <laughs>
Aha, işte bu anlaşmamızın sona erdiği an Gorgonzola.
Sen delirmişsin. Hiçbir şey ispatlayamazsın.
Sen de yüzünü gösterecek cesareti olmayan adamın da zalimliklerinizin cezasını çekeceksiniz.
Elimdeki kılıçtan başka silahlarım da var. Sen burada kutlama yaparken ailen orada yalnız ve korumasız.
Bana meydan oku.
Ay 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 başım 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 başım. Çok acıyor, çok acıyor.
Zavallı Zoya'm. Maskeli bir adam onu kaçırdı. Peşinden koştum ama çok hızlıydı.
Cezasını verelim. Gidip onu geri alalım.
Hayır dur. Çocuğumuzun hayatı için dikkatli olmalıyız.
Şimdi iyi misin?
Evet iyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
Marsupilamilerin yardımıyla hiç korkmadan bu eşkıyaların peşinden gidebiliriz. Hey Marsu, babama yardım etmeyecek misin? Au, dostum.
Ben bilemiyorum. Çok karmaşık bir durum bu. Biraz yalnız kalmalıyım.
Daha iyisin değil mi?
Evet iyiyim, iyiyim.
İyi olmana sevindim.
Hı?
Biricik kızım, benim küçük Zoe'm. Şimdi o canilerin ellerinde olamaz. Oh, hayır, hayır. <laughs> O daha çok genç ve suçsuz. Ne? Ne? Aa, atalarım, bana yol gösterin. Hayatımı bir korkak gibi mi yoksa çocuğu için kılıcını kullanan bir baba olarak mı sürdürmeliyim? Bana yardımcı olun. Oho. Ne? Hayır, rüzgar esiyor ve seslerini duyabiliyorum. En azından haber verebilirdin değil mi?
Muhteşemdin, dinle. Seni beğendiler. Belediye başkanı bile alkışlıyordu.
Yani gerçekten muhteşem miydim? Ha?
Evet.
Ah, teşekkür ederim.
Fred, hazır mısın? Sıramız geldi.
Efendim hazırım. Sadece rolümü gözden geçiriyorum o kadar.
Hı?
<laughs> Çocuklar, yani bebek geziyor. Yok yani güvenli bir yerde çocuklar.
Bu iş için seni kutlamalıyım kara maske.
Biz acele edelim çünkü Naumenez'le görüşme botta yani 2 saat sonra.
İntikam ve zenginlik. Bundan daha güzel ne olabilir ki? <laughs> İyi olduğuna emin misin Fred?
O iyiyim iyiyim, merak etme.
Fred, beşiği oradaki sandalyenin üstüne bıraktım. Beşiği aldığın kişiye geri vermeyi sakın unutma. İşte son sahne.
Gorgonzola'ya meydan okumanın ne demek olduğunu gördün mü bakalım?
Sen aç gözlüsün. İstediğini aldın. Şimdi bana kızımı ver.
Tamam, git ve çocuğu getir.
Evet hemen şimdi.
Ya şimdi ya da hiç. Pis, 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 pis. Şşş. Evet, başardım, yakaladım. Başardım. Sonunda başardım işte. Ne?
Başım.
Oh. Aa, merhaba ve güle güle.
Bu dayanılmaz bir bekleyiş. Daha fazla dayanamayacağım.
Kara maske çocuğu buraya getir. Hemen seni bekliyoruz.
Sıra sende Fred.
Aa, evet.
Aman da bu kötü. Bu çok kötü. Benim küçük Zoya'm.
Çekil
Ne oluyor?
Kara maske yavru Marsu'yu kaçırdı.
Şimdi ne olacak?
Olamaz, bu Bakelite. İşte orada.
Ubi!
Ver şunu bana akılsız. Sizi uyarıyorum. Kımıldayan olursa kılıcın tadına bakar. Seni parçalara ayıracağım. Gel bakalım. Gel.
Bu da ne böyle?
Ne kadar da şık bir kıyafetiniz var efendim.
Mükemmel.
Mükemmel bir oyun.
Teşekkür ederim.
Başardık.
Harika.